Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hacim miktar ilişkisi yani Avogadro yasasından bahsedeceğim. Gaz yasalarına devam ediyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi İtalyan bilim insanı Amedeo Avogadro'nun çalışmaları Boyle, Charles ve Gay-Lussac'ın çalışmalarını tamamlayıcı bir niteliktedir ve 1811 yılında Avogadro aynı sıcaklık ve basınç altında farklı gazların eşit hacimlerinin aynı sayıda molekül, eğer gaz monoatomik ise atom içerdiğini belirten bir hipotez yayımlamıştır. Ve buna göre verilen herhangi bir gazın hacmi mevcut moleküllerin mol sayıları ile doğru orantılıdır. Yani hacim doğru orantılıdır mol sayısıyla. Bunu şöyle de yazabiliriz. V eşittir K4 çarpı N. Buradaki K4 neydi? Orantı sabiti. N de gazın mol sayısı. İki farklı durum içinde V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 yazabiliriz. Yani gazların hacmi mol sayısıyla doğru orantılı. Yani şöyle diyebiliriz. Sabit basınç ve sıcaklıkta basınç ve sıcaklık sabit. Bir gazın hacminin gazın mol sayısı ile doğru orantılı olduğunu ifade eden Avogadro yasasının matematiksel gösterimidir buradaki ifadede diyebiliriz. Avogadro yasasına göre iki gaz birbiriyle tepkimeye girdiğinde tepkimeye giren gazların hacimleri arasında basit bir oran vardır. Eğer ürün de bir gaz ise ürünün hacmi ile girenlerin hacimleri arasında da yine basit bir oran vardır. Örneğin moleküler hidrojen ve moleküler azottan amonyak sentezine bakalım. Yani H2 gazı, moleküler hidrojenimiz neydi? Azot gazı, moleküler azotumuz. Buradan amonyak yani NH3 gazını elde ediyoruz. Şimdi denklemimizi öncelikle denkleştirelim. Buraya 3 yazarım. 6 hidrojen. Buraya 2 yazdım. Burada da zaten 2 tane azot var. Yani şimdi bu tepkimeye göre 3 mol hidrojen gazı ile 1 mol azot gazı tepkimeye girerek 2 mol amonyak gazı meydana getirmekte. Aynı sıcaklık ve basınçta gazların hacimleri mol sayılarıyla doğru orantılı ve bu durumda ne yazabiliriz? Şöyle de yazabiliriz. Yani 3 hacim hidrojen gazıyla 1 hacim azot gazı tepkimeye girerek 2 hacim Amonyak gazı meydana getiriyor diyebiliriz. Yani moleküler hidrojenin moleküler azota hacim oranına bakalım şimdi burada. 3'e 1. Evet, moleküler hidrojenin moleküler azota hacim oranı 3'e 1'dir. Amonyağın hacminin moleküler hidrojen ve moleküler azotun toplam hacmine oranı ise bu iki, bu ikisinin toplamı 3 artı 1'den 4. 2'ye 4 yani 1'e 2'dir diyebiliriz. Şimdi iki basit örnek üzerinde bu anlattıklarımızı görelim. Birinci örneğimiz şöyle. Sabit sıcaklık ve basınç altında bulunan esnek bir balonda 0,5 mol helyum gazı bulunmaktadır ve bu balon 12 litre hacim kaplamaktadır. Balona aynı koşullarda 0,25 mol daha helyum gazı eklenirse balonun son hacmi kaç litre olur? Sıcaklık ve basınç sabit. O zaman değişenler hacim ve mol sayısı. Hacim ve mol de doğru orantılıydı. Ve de iki farklı durum için V1 bölü N1, V2 bölü N2 yazabiliyordum. Birinci durumda balonumuz 12 litre hacim kaplıyor ve 0,5 mol helyum gazı içermekte. İkinci durumda hacmi ne olur? Yani içerisine 0,25 mol daha helyum eklediğimde 0,5 vardı. 0,25 daha eklediğimde 0,75 mol olacak balondaki gazın mol sayısı ve buradan V2'yi 18 litre olarak bulacağız. İkinci örneğimize bakalım hemen. Eğer elinizde 10 litre hidrojen gazı ve yeterince oksijen gazı varsa aynı koşullarda kaç litre su buharı elde edersiniz? Hidrojenin oksijenle olan tepkimesi verilmiş. Şimdi öncelikle denklemimizi denkleştirelim. Burayı 2 ile çarparsam 4, burayı da 2 ile çarparsam hidrojenler eşit olur. Böylece 2 oksijen olur. Burada da 2 oksijen var. Tepkimedeki bütün türler gaz ve de 10 litre hidrojen gazı demiş. 10 litre. Yeterince oksijenle tepkimeye giriyor. Yani benim burada sınırlayıcı bileşenim zaten hidrojen gazı. Ürünüm de hidrojen gazına göre oluşacak. Kaç litre su buharı elde ederiz demiş. Mol sayısıyla, gazların mol sayısıyla hacmi doğru orantılıdır dedik. O zaman burada mol sayılarını biliyorum zaten. Bu durumda mol sayılarının oranı 2'ye 2. Bu aynı zamanda hacim oranı da demek. Yani 1'e 1 demek. 10 litreden de o zaman 10 litreden de 10 litre su buharı elde edilir. Çünkü 1'e 1 oran var aralarında. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.